Coşkun Özbıçak, Ordu Çevre Coşkun Özbıçak, Ordu Çevre Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Ordu Çevre Derneği olarak Ordu'nun denizini ve kıyılarını korumak anlamında hukuksal mücadelemizi devam ettiriyoruz. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin Altınordu ilçesinde Rıhtım'la Melet arasındaki dolgularla ilgili yapılan davalar sonuçlandı. Buradaki e, dolgu alanlarının Çed değildir kararları ve çetleri mahkeme tarafından iptal edildi. Şimdi de Ordu Büyükşehir Belediyesi Melet Irmağı ile Turna Suyu Irmağı arasında deniz dolgusu ve e, kıyı düzenlemesi altı altında bir yeni bir projesi var. Bu projeye de dava açtık. Davanın sonucunda mahkeme e, atamış olduğu, görevlendirmiş olduğu bilirkişi heyeti raporunu hazırladı. Raporunu mahkemeye sundu. Rapor yine bizim lehimize çıktı. Ve umuyoruz ki mahkeme kararı da bu raporun doğrultusunda olacak. Melet Irmağı ile Turna Suyu arasında tamamıyla kumsal. Bu kumsalda bisiklet yolu altında, yürüyüş yolu altında deniz dolgusu yapmak isteniyor. İlginçtir, Çed dosyasında deniz dolgusu ile ilgili inşaat malzemesiyle dolgu yapılacaktır cümlesi var. Bu çok tehlikeli bir e, proje. Çünkü çimento denize dökülecek, hem deniz canlıları ile ilgili hem de ekosistemle ilgili büyük bir tehdit oluşturacak. İddialarımız üzerine bilim insanlarının raporu da lehimize sonuçlandı. Artık mahkemeden duruşmalı e, ma, e, mahkemenin zamanını bekliyoruz. E, diğer iki davada olduğu gibi bu davada da lehimize sonuçlanacağını umuyoruz. Ordu Çevre Derneği olarak yaşanabilir bir çevre, yaşanabilir bir e, ordu, yaşanabilir bir e, bölge yaratmak anlamda mücadelemiz sürüyor. Bu anlamda e, şehrimize sahip çıkmaya devam edeceğiz.